Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber işte gözlük yapacağız. Yapacağım mı, çekeceğiz mi? <laughs> Neyse. Şimdi telefondan ayarladım ben.
Ama şimdi onu geçirmeye kalkma saçına çünkü saçın bozulur. Bak çıkacağız 10 dakika sonra. Anladın mı?
O zaman bu video 3D'ye olmayacak arkadaşlar. Onu başka zaman yaparız. Ama ya ne olur. Anneanne. Ha, o zaman tabletimde ne var falan yapalım. Bu benim tabletim. Apple. <laughs> Bakın şifre göstermeyeceğim. Heh. Blackpink izliyordum Netflix'ten. Burada benim <laughs> yeni var. Burada Netflix var. İlk önce buraya gireyim müzikten. Ben burada istediğim bir şarkı söylüyorum iki uygulamadan. Voley, ay ya nereye tıklıyorum? Voleybola girelim. Sadece bu var. <laughs> Bir de okul ödevi falan. Morpa Kampüs. Okuldayken bunu kullanıyoruz. Burada da eğitimler var. Kamera falan başka var mı? Yok. Aa, başka da var. Başka. Arkadaşlar ben bu uygulamayı çok seviyorum. Bakın şimdi. Bakın böyle bir sürü şeyler var. Yani geç. Şimdi sihir. Aa ya. Bir kere Akinator. Ha. Akinator'u daha yeni yüklemedim. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Akinator'u da yaparız bir ara. Benim Magic Mix'im var. No, gerçek hayatta da var. Oyunda da var. Burası sihir. Ay, az önce gittiğim bu. Oyunlara girelim. YouTube var, Netflix var, Disney. Sakura School o güzel bir oyun. Roblox, PKX'de, XDRP <laughs> var. TikTok var tabii. Toz Koparan İskender izleyenler bilir tabii. Mobile Legends adını söylemiyorum ya. Subway Surf var. Şu iki oyun çok mantıksız ama ne bileyim kalıyor öyle. Kaldı. Sadece bu var. En sevdiğim bu. Bu oyunlar en mantıksız olan bunları hemen. Şunlar şu mantıklı da. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Bunları sileceğim. Neyse sonra silelim. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı.
Ay. Umarım beğenmişsinizdir. Çok deli bir video oldu ama neyse. Ben niye tuvalete gidiyorum ya? <laughs> Çok delice bir video oldu. Umarım videoyu gülerek izlersiniz ve beğenmişsinizdir.
Zilleri taktı yaptığı gibi değil mi o? Şu ziller.
<laughs> Umarım çok boş oldu bu arada. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.